Harmandalı, bir Harmandalı Zeybek. Harmandalı, Harmandalı. Bir Harmandalı gibi oynayalım da. 30 yaşında Türkiye'nin en genç belediye başkanı Bodrum'da hemşerilerine bir solo Harmandalı oynayıversin.
Haydi yavrum ye.
5 yıl boyunca bir zeybek gibi dimdik duracak, sizlerin sorununun çözümleri için icraat üretecek, ekip arkadaşlarıyla omuz omuza yan yana kıymetli hizmetleri Bodrumlara getirmek için son derece büyük çabalar harcayacak. Tamam, geliyorum, tamam, geliyorum. Huzurlarınızda çok sağ olun. Biliyorsunuz ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de geçtiğimiz günlerde Bodrum'a selamını gönderen ve geçtiğimiz hafta beraber olduğum Ekrem İmamoğlu Başkanımız oylarını artırarak yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştur.
Ve yine Ankara'da Ankara'nı parsel parsel satanlardan teslim alıp Ankara'yı parça parça birleştirip Ankara'nın yeniden yurdumun en güzel memleketi haline getiren Mansur Yavaş Başkanım, yeniden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.
Türkiye İttifakıyız. Biz Türkiye'yi kucaklıyoruz. Sizden bunun için destek istiyoruz.
Bir olduğumuz zaman, bütün ve beraber olduğumuz zaman Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin başarısını bugün gördük, yarın görüyor olacağız ve artık biz bize emanet edilen bayrağı daha yükseklere çıkararak arkamızdan gelen, yanımızda bizlerle beraber yürüyen kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, partililerimize teslim etmek zorundayız. Bizler çıtayı daha yukarı koyacağız, bayrağı daha yukarı taşıyacağız. Bizden sonra gelenler de bizlerin açmış olduğu yolda yürüyüp laik Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kalacaklar. Sizlerin huzurunda geçtiğimiz dönem Bodrum'da görev yapmış olan Cumhuriyet Halk Partimizin geçmiş dönem ilçe başkanlarına, ilçe kadın kolları başkanlarına, gençlik kolları başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Kampanya sürecim boyunca beni bir gün yalnız bırakmayan Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanım Tuna Işın'a, ilçe kadın kolları başkanım Umut Özdoğan'a, ilçe gençlik kolları başkanım Ferhat Ceylan'a ve direklerin üzerinde 7-24 bayrak asan gümbür gümbür gençlerime kapı kapı dolaşıp bizlerin